Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte hmm, erkek kıyafet kodları yapacağım. Gerçekten kızım. Şimdi şuradan erkek yapalım. Clothing'e geç. Tamam. Shirt. Çıkaralım bunu. Pants. Çıkaralım. Ay yok. Çıkarmayak. Brookhaven'a girelim. Evet arkadaşlar, ben girdim. Şimdi şuradan hmm, şöyle yapıyorum. Sonra şuradan şunu siliyorum. Böyle arkadaşlar. Giriyorum buraya. Erkek yazıyorum. Tamam. Bunu basıyorum. Evet, çok iyi. Şimdi kodlarımızı yazıyorum. Arkadaşlar, ilk kodumuz saç kodumuz bu. Ben bir tane daha şapka yaptım. Bu kodu arkadaşlar, şapkan kodu. Böyle bir süs yaptım. Kodu burada yazırsınız. Bir de arkadaşlar böyle bir çok tatlı bir surat yaptım böyle. Kodu da orada. Evet arkadaşlar, ben böyle bir surat daha yaptım. Şöyle kodu burada.
Ah, böyle böyle.
Şalvarın kodu da bu arkadaşlar, alt kod. Üstümüzün kodu da arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Evet arkadaşlar, artık bir kod yok. Yani şimdi de şöyle klon yapak. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün kodumuz bu kadardı arkadaşlar. Şuraya erkek mi? Bir de şuraya pis yazak. Ay, yanlış yazdım. Of arkadaşlar, bir daha öyle yapmam gerekiyor. Bir şey olmaz. Şöyle yapak. Hmm. Şunu çıkaralım. Tamam. Buraya da e, pis erkek yazak. Tamam arkadaşlar, bu günlük bu kadar arkadaşlar. Erkek kodlarını yazdım. Ee, bu kod için şimdi bir kod yapacağım size. Bence çok tatlı bir kod. Bu arkadaşlar, bu kodumuz için arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.